Cebinizde 1 dolarınız varsa yarın sabah ev sahibi olabilirsiniz. Hatta ne evi, bir malikane sahibi bile olabilirsiniz. Gerçek olamayacak kadar iyi bir düşünce değil mi? Çünkü muhtemelen gerçek değil. Ne zaman çok ucuza satılan bir ev ya da malikane görürseniz bilin ki bunun önemli bir sebebi vardır. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. New York'taki uğursuz şöhrete sahip parti katlarından, ülkenin coğrafi olarak en izole mülklerinden birine ve hatta ünlülerin meşhur eski evlerine kadar işte bedava verseniz oturmayacağımız 1 dolara bile satılamayan malikaneler. Hayal edebileceğinizden çok daha fazla yatak odası, banyo ve olanakları olan göl kenarında muhteşem bir malikanede yaşamak kulağa peri masalı gibi geliyor. Ama yüzlerce mil boyunca etrafta kimsecikler yoksa, kartpostal layık da olsa böyle bir eve sahip olmanın ne yararı var ki? Michigan'daki Superior Gölü'nün rüzgarlı kıyılarında ülkedeki türünün en büyüğü unvanını taşıyan geniş ahşap bir ev var. İsmi Granite Loma. Bu şey gerçekten çok büyük. Yaklaşık 2600 metrekareye yayılan evin 23 yatak odası ve bungalov tarzı ek binasında bonus olarak 4 ayrı dairesi daha var. Özel bir yat limanı, krallara uygun bir jacuzzi ve büyük bir bahçe alanı da var. 40 milyon dolarlık bir fiyatla satışa çıkarıldı ancak bu fiyatı yarıya indirdikten sonra bile burayı kimse almak istemedi. Peki alıcılar neden bu evin etrafında köpek balıkları gibi dolaşmıyor? Bir yandan tarihi bir bina olan Granite Loma'nın içinin ciddi şekilde modası geçmiş, duvardan duvara tahnitçilik ile kaplı odaların yeniden yapılması milyonlara mal olur. Öte yandan konumu endişe verici derecede uzak. Eve en yakın büyük şehir olan Green Bay neredeyse 200 mil güneydedir. Ayrıca tüyler ürpertici kışlardan bahsetmiş miydik? Yıllarca bu yeri ısıtmanın maliyetini bir düşünün. Yok biz almayalım. Michigan'dan Montclair, New Jersey'deki istenmeyen, sevilmeyen ve satılmayan 44 Pleasant Ave'yi atlayalım. Dışarıdan bakıldığında tarihi, ilginç ve göz alıcı bir ev gibi duruyor. 2 Big Mac yemek mi yoksa bu evi satın almayı mı tercih edersiniz? Bu hiç de aptalca bir soru değil. Çünkü ister inanın ister inanmayın bu Montclair'deki ev sadece 10 dolar karşılığında sizin olabilir. Elbette küçük bir sorun var. Aslında oldukça büyük bir sorun. Bulunduğu arsa 8 konutun daha inşa edilmesi için görevlendirildi. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Bu 100 yıllık evi satın almak istiyorsanız onu fiziksel olarak taşınmalı, temellerini atmalı, yenilerini almalı, taşıyıcı kiralamalı ve kamyon arkasında ev taşımak için belediyeden gerekli izinleri almalısınız. Maliyetler astronomik olacaktır. Tüm bunlar yetmezmiş gibi evin zehirli kurşun boyası ve duvarlarının içine gömülü asbeste maruz kalmamak için de büyük bir çaba göstermeniz gerekecek. Sonuç olarak bu Amerikan mülkünün taşınması ve restore edilmesi onu satın almaktan çok daha pahalıya mal olacaktır. O kadar çabaya değecek gibi de durmuyor.
Ünlü bir evde yaşamak güzel olmaz mıydı? Brad Pitt, David Beckham'ın veya İngiltere Kraliçesi'nin bir zamanlar bir evde yaşadığı gerçeği fiyatları arşa çıkarır. Ancak 50 Cent'in Connecticut'taki devasa malikanesi için bu durum geçerli değil. 50 Cent bu devasa mülkü 2003 yılında 4.1 milyon dolara Mike Tyson'dan satın aldı. Sonrasında malikaneyi 18,5 milyon dolara satışa çıkarsa da satın almak isteyen olmadı. Peki bu evin neyi var da insanlar almak istemiyor? Evin içinde biri kapalı, diğeri açık olmak üzere iki çarpıcı havuza ek olarak birkaç oyun odası, bir kayıt stüdyosu, bir çift basketbol sahası ve ister inanın ister inanmayın bir gece kulübü var. Bu sarayda tam 52 oda var. Bunların 21 tanesi yatak odası. İşte satıştaki başarısızlığının ana sebebi de tam olarak bu büyüklüğü. Dünyadaki en abartılı milyarderlerin bile 52 odalı bir eve ihtiyacı yok. Bu evin sürekli ısıtma, elektrik ve temizlik maliyetlerini karşılamak saçma olacaktır. Rapçi satış fiyatını sürekli olarak düşürdü ve sonunda %84 oranında indirim yaparak 2.9 milyona düşürdü. Bu kadar büyük bir evde yaşayabilir misiniz? Biraz abartılı geliyor değil mi? Şimdi dikkatinizi türünün tek örneği olan 100 milyon dolarlık bir çiftliğe çevireceğiz. Santa Barbara County, Kaliforniya'da bulunan bu mülk bir eğlence parkı olduğu kadar aynı zamanda bir evdir. 50 kişilik sinema, dans stüdyosu, çiftlik, itfaiye istasyonu, Disney temalı tren istasyonu ve tren, lagün tarzı yüzme havuzu ve tenis kortu ile tenis, 10.93 kilometre karelik bir alana yapılıyor. Satış fiyatı her ne kadar düşürülse de alıcılar buradan uzak duruyor. Bunun tek sebebi buranın eski sahibi ünlü pop süperstarı Michael Jackson'ın kirli mirası. Çiftlik satıştan kaldırılmadan önce piyasada 5 yıla yakın bir süre ilgi çekmeden durdu. Masallar diyarı gibi görünmesine rağmen halk bu tartışmalı mülkten uzak durmayı tercih ediyor. Şimdi İngiltere'ye zıplayalım. Londra'nın 25 mil dışında ağızları bir karış açık bırakan bu mega konağı inceleyelim. 2005 yılında 138 milyon dolarlık fiyatıyla burası gezegendeki en pahalı evdi ve nedenini görmek üzeresin. 50 bin metrekarelik alanıyla hem Buckingham hem de Hampton Court Sarayı'ndan daha büyüktür. Buranın krallara layık olduğunu söylemek yetersiz kalır. Bu devasa rezidansın tamı tamına 103 odası var. Böyle bir yerde saklambaç oynadığınızı hayal edin. Bu sayının içinde her birinde kendi mermer kaplı en suite banyosu bulunan 24 yatak odasının yanı sıra bir squash kortu, ev sineması, şarap mahzeni, sauna, spor salonu, binicilik sahası, futbol sahası, bowling salonu, tenis kortu ve özel bir panik odası vardır. 5 çarpıcı yüzme havuzu mülkü çevreler ve 6 milyon dolarlık mermer ısıtmalı araba yolu ülkedeki çoğu evden daha değerlidir. Öyleyse neden kimse burayı satın almak istemiyor? Aslında bunun temel sebebi çok pahalı olması. Kimsenin bu kadar büyük bir yere ihtiyacı yok. İçinde yaşamasanız bile sırf faturalara milyonlarca dolar ödersiniz.
Hiç kendi kalenizde yaşamak istediniz mi? Bunu gerçekten de yapabilirsiniz. Çünkü New York'taki Sancaktar Kalesi satılık. Ancak bir sorun var. Buraya yarım kale demek daha doğru olur. Başlangıçta topçu deposu olarak kullanılan konut 1920'de patladı. Ardından yarım asır sonra bir yangın binanın içinden geçerek çatıyı ve temelleri etkili bir şekilde tahrip etti. Elde kalan tek şey yalnızca tekneyle ulaşılabilen bir adada çökmekte olan bir duvarlar bütünüydü. Bu arada tekne de 1950'de bir fırtına sırasında Hudson'un dibine batmış. Halktan fazla ilgi görmediği için bu çürüyen kaleyi ve üzerinde bulunduğu araziyi New York eyaletine sattılar. Avrupa'da doğru ülkeyi seçtiğiniz sürece yaşam maliyeti ve gayrimenkul maliyeti son derece ucuzdur. Romanya ve Bulgaristan gibi ülkeler bütçe dostudur. Aynı şekilde Polonya ve Macaristan da böyledir. Ancak hiç kimse popüler ve turistik İtalya'yı bu ülkelerle aynı kefeye koymaz. Bu algıyı değiştirmek üzereyiz. Ollolai kasabasında bu evler resmen bedavaya veriliyor. Şaka yapmıyoruz. Sardinya'nın dağlık Barbaglia bölgesinde kendi evinizi 1 dolara satın alabilirsiniz. Aslında teknik olarak 1 euro, yani yaklaşık 9 TL. Yine de çok iyi bir fiyat. Peki neden taştan yapılmış bu Akdeniz evleri kapış kapış gitmedi? Çünkü bu inanılmaz teklif oldukça önemli bir detayı var. Mülkler çok kötü durumda. Alıcıların 3 yıl içinde yenileme yapacaklarını taahhüt etmesi gerekiyor. Bu renovasyonda muhtemelen 25 bini bulur. Bunların tamamı azalan nüfus sebebiyle toplumu canlandırma amaçlı hükümet planının bir parçası. Çünkü Ollolai hayalet kasaba olma riskiyle karşı karşıya. 1 dolarlık ev fikri hoşunuza gittiyse ancak Amerika'da olsun istiyorsanız San Francisco'da değerlendirebileceğiniz bir ev var. Altın şehir Amerika'nın en pahalı şehirlerinden biridir. Bu da 1 dolara satılan bir ev olmasını daha da şaşırtıcı kılıyor. Resmi olarak 54 numaralı tarihi ev olarak bilinen Victoria tarzı nedeniyle Kraliçe Anne olarak adlandırılan bu mülk, Herkül bölgesindeki Doğu Koyu'nda yer almaktadır. Yerel yönetim burayı bir ziyaretçi merkezine dönüştürmeyi planladı ve hatta evi ikiye bölerek tadilatlara başladı. Ama sonra bu plan suya düştü ve ev böylece kaldı. Şimdi Herkül şehri biri ev alıp götürdüğü sürece sadece 100 kuruşa satmaya razı oluyor. Bir yandan tarihi bir eve bu kadar ucuza sahip olmak güzel olabilecekken diğer yandan koca evin nasıl dikkatlice taşınacağını bulmak için cüzdanınızda ciddi bir delik açacaktır. Sonradan tek parça haline getirmenin maliyetinden bahsetmiyorum bile. Detroit'te şehri yeniden canlandırmak için bir plan yürürlüktedir. Metropol bölgesindeki boş evler aptalca fiyatlara satılıyor. 1000 dolar gibi gülünç fiyatlardan bahsediyoruz. Bu İtalya'daki evlerden daha fazla olsa da 138 milyon dolarlık İngiliz malikanesinden de ucuz olduğu kesin.
Örneğin 7 yatak odası ve 5 banyosu olan bu tarihi Tudor tarzı ev cezbedici görünüyor. Muhtemelen 1920'lerin orijinal yapısını anımsatan görünüşünün cazibesine hayranlık duyuyorsunuz. Ama içeri girdiğinizde bu fikirleriniz değişebilir. 20. yüzyılın başlarından beri evin içi hiç değişmedi. Yeni elektrik tesisatı, sıhhi tesisat ve zeminlere acil ihtiyaç duyulduğu düşünülürse bunun gibi bir evin yaşanabilir bir standarda getirilmesi on binlerce dolara mal olur. Tamamen modern bir tadilatın peşindeyseniz o zaman çok daha fazlası gerekir. Bu çabaya değer mi? Yoksa yeni bir ev satın alıp hiç böyle bir kargaşanın içine girmemeyi mi tercih edersiniz?